Pembe Ayıcık ve Ormanın Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil ağaçların, rengarenk çiçeklerin ve cıvıl cıvıl kuşların yaşadığı büyülü bir ormanda, pembe tüylü sevimli bir ayıcık yaşarmış. Adı Pofuduk'muş. Pofuduk, kocaman kalbiyle ormanda herkese yardım etmeyi çok severmiş. Evi, ormanın derinliklerinde gizlenmiş, yumuşacık yosunlarla kaplı bir mağaraymış. Bu mağara, çiçek kokularının yayıldığı, kelebeklerin dans ettiği bir vadinin tam ortasında yer alırmış. Her sabah Pofuduk, güneşi selamlar ve dostlarına günaydın diyerek ormanda dolaşırmış. O gün yine erkenden uyanmış, mağarasından çıkıp tatlı bir esneme yapmış. Kuşların şarkılarını dinleyerek yürürken, en yakın arkadaşı minik tavşanı görmüş. "Günaydın, minik tavşan. Bugün ne yapmayı planlıyorsun?" diye sormuş Pofuduk. Minik tavşan kulaklarını dikleştirip gülümsemiş. "Günaydın, Pofuduk. Bugün ormanın en derin kısmında bir şeyler parlıyormuş. Ne olduğunu merak ediyorum," demiş heyecanla. Pofuduk, parlayan şeyin ne olduğunu öğrenmek için minik tavşana katılmaya karar vermiş. Beraber çimenlerin arasından sıçrayarak, kelebeklerin peşinden koşarak ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Yolda, nehir kenarında oyun oynayan su samuru Seli'ye rastlamışlar. "Merhaba, Seli. Biz ormanın derinliklerinde parlayan şeyi bulmaya gidiyoruz. Bizimle gelir misin?" diye sormuş Pofuduk. Seli kuyruğunu sallayarak, "Tabii ki. Bu kulağa çok eğlenceli geliyor," demiş ve onlara katılmış. Birlikte ilerlerken ağaçların arasından gelen tatlı bir koku hissetmişler. Kokuyu takip ettiklerinde, arı vızvızın çiçeklerden bal topladığını görmüşler. "Merhaba, Vızvız," diye seslenmiş minik tavşan. "Ormanın derinliklerinde parlayan bir şey arıyoruz. Bizimle gelir misin?" Arı vızvız kanatlarını çırparak gülümsemiş. "Neden olmasın? Belki de bal gibi tatlı bir şey buluruz," demiş. Yolculukları devam ederken, büyük ve eski bir meşe ağacına varmışlar. Ağacın altında, Bilge Baykuş Bilgin kitap okurken onları fark etmiş. "Merhaba çocuklar," demiş Bilgin. "Bu kadar kalabalık nereye gidiyorsunuz?" Pofuduk heyecanla anlatmış. "Ormanın derinliklerinde parlayan bir şey varmış, onu arıyoruz." Bilgin başını sallamış ve bu ormanda gizemli bir yıldız taşı olduğuna dair eski bir efsane var demiş. "Bu taşı bulmak için sevgi dolu bir kalbe sahip olmalısınız. Eğer bu taşı bulursanız, ormanın sırlarını keşfedebilirsiniz."
Bu sözler arkadaşları daha da heyecanlandırmış. Hep birlikte yürümeye devam etmişler. Ormanın derinliklerinde, ağaçlar daha sık ve yapraklar daha parlak hale gelmiş. Nehirlerin şırıltısı, kuşların cıvıltısı arasında yürürken birden çalıların arasından küçük bir ses duymuşlar. "Yardım edin!" diye cılız bir ses gelmiş. Pofuduk ve arkadaşları sesin geldiği yöne doğru koşmuş. Çalıların arkasında, ayağı sıkışmış küçük bir kirpi bulmuşlar. "Endişelenme küçük dostum, seni kurtaracağız," demiş Pofuduk. Hep birlikte çalışarak kirpiyi sıkıştığı yerden çıkarmışlar. Kirpi minnetle gülümsemiş. "Teşekkür ederim. Benim adım Kıvırcık. Nereye gidiyorsunuz?" Minik tavşan, "Ormanın derinliklerinde parlayan bir şey arıyoruz," diye açıklamış. Kıvırcık, "O halde size rehberlik edebilirim. Bu ormanda çok dolaşırım," demiş ve onlara katılmış. Bir süre sonra, büyülü bir açıklığa ulaşmışlar. Ortasında, ışıl ışıl parlayan bir taş varmış. Taşa yaklaştıklarında taş hafifçe parlamış ve etrafa büyülü bir ışık saçmış. Pofuduk taşı eline almış ve birden tüm orman daha da parlak ve canlı hale gelmiş. Çiçekler daha renkli açmış, kuşlar daha neşeli şarkılar söylemiş. Bilgin baykuş gülümseyerek, "Bu taş, ormanın kalbini temsil eder. Onu yalnızca sevgi dolu ve cesur kalpler bulabilir," demiş. Pofuduk ve arkadaşları birbirlerine sarılmışlar. "Bu macera bize dostluğun ve dayanışmanın önemini öğretti," demiş Pofuduk. O günden sonra Pofuduk ve arkadaşları ormanda daha mutlu yaşamışlar. Ve ormanın büyülü sırları, sevgiyle dolu kalpleriyle daima korunmuş. Gökkuşağının altındaki ormanda maceralar hiç bitmemiş ve sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.